Gelenler alır inşallah. Ama gelenler bugün yetişemez. Bugün yarım gün tatil. Değil mi?
Erken gelsinler onlar da.
Erkenden. Erken nereden gelecek? Adana'dan, Kayseri'den, Maraş'tan bayrama gelen göremez.
Nasipte ne varsa o olur.
Değil mi? De hiç değişmiyor maşallah. Bir senedir aynı fiyatlarınız herhalde değil mi yine?
Aynen öyle.
iki yüz elli lira. Kargo yapmayan peynircilerimiz. Kargo istemem bizden. Nerede kargo yapan bir kişi vardı herhalde.
Bunlar kokar kargoda.
Nerede? Onlar yok mu bu hafta? He, bir kargo yapan o ha, hep onun numarasını atıyorum ben. Siz kargo yapmıyorsunuz. Yağlar dört yüz, çökelek, peynir iki yüz elli, yavan peynir yüz yirmi, yağ dört yüz.
Evet, yağlarımız bak şu. Yağlarımız bak şöyle.
Öğrendim. Şu tel peyniri bilmiyor mu karışık?
Yavan peynir. Bu iki yüz elli.
Ha, o da yağlı fiyatına yani, değil mi?
Çökelikle karışık o.
Aynı şekilde. Güzel. Burada Bolat'tan, Saimbeyli'den geliyordu.
Yeniköy'de.
Yeniköy'den işte. Yer bu Tufanbeyli diye oraya da. Sayınbeyliler almış elimizden de olsun. Şimdi burada Bolat köyümüzün ürünleri gene. Şu şekilde pul biberler, bilmem neler, salçalar. Salça da var değil mi? Kendi yaptığınız.
Saçımı kendim yapıyorum. He.
El yapımı salça almak isteyen buradan alabilir yani. Çökelek de bu şekilde. Şu çökelek ne kadar?
yüz yirmi.
yüz yirmi. Yavan değil mi o zaman?
Ha, o yavan oluyor.
Yavan çökelek. Yağlı sevmeyen de buradan sipariş veriyor. Siz yapıyorsunuz zaten.
He, yapıyoruz, evden de gönderiyor sipariş.
Fazla alanlardan diyorsunuz on gün sonra, bir hafta sonra Bolat köyünden de şey yapıyor.
He, tabii zaman veriyor hepsi gidelim.
İnek az o zaman ya. Ya da yetiştiremiyor mu?
Biraz azalttık yine de biraz da e, üst üste geldi mi yetişmiyor bazen de.
He, değil mi? Üst üste gelin.
O yüzden sıraya koyuyor.
İyi, elinize sağlık. Hadi hayırlı işler, kolay gelsin.